Merhaba sevgili Kova burcu, hoş geldiniz. Kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız Kova burcu? İyisinizdir inşallah. Evet, bugün yine sizlerle birlikteyim her hafta olduğu gibi. 2022 yılını yorumlayacağım. Eğer siz de isterseniz, dilerseniz, niyet tutarsanız eğer. Sizler için kapattım ben Kova burcu ve sizler için yorumlayacağım. Şu an beni izleyen Kova burcuna özel yorumlayacağım. Eğer hazırsanız daha fazla bekletmek istemiyorum. Yeni yıla girerken ben fincanı kaldırıyorum. Niyetlerinizin gerçekleşmesi için öncelikle. Her hafta sizlerle olmaya çalışıyorum. Kova burcu haftalık ve aylık videolarımla sizlerin huzurunuzdayım. Bir de çekiliş videosu paylaştım kanalımda. Oynatma listelerinden de ulaşabilirsiniz. Dilerseniz çekilişe katılabilirsiniz. Size bir hediyem olacak. Çekilişe katılan arkadaşlarımız arasından bir kişiye. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Instagram hesabımda da güzel paylaşımlar yapıyorum. Bilgilendirme amaçlı. Eğer astrolojiyle de ilgileniyorsanız. Oradan da ulaşabilirsiniz dilerseniz bana. Kendini koruyorsun bir şeylerden 2022 yılında bir kalkan var elinde. Ve oturmuşsun, o kalkanı tutuyorsun. Herkese karşı aslında kendini korumaya almışsın. Bir güvensizlik var çevrene karşı Kova burcu. Bu güvensizlik bir hayli artıyor. Biraz dalgın gibisin. 31 rakamı çıkmış. Rüyalarınla aranda bir engel var. Sen aslında güçlükleri yenebilirsin. Şu an bir sıkıntın varsa, yaşadığın bir zorluk varsa sen yenebilirsin onu. Çok çalışman gerekiyor. Evet. 2022 yılında çok çalışman gerekiyor. Her şey senin azmine bağlı. Ama ailen arkanda duruyor. Görüşüyor musunuz, görüşmüyor musunuz bilmiyorum ama ailen arkanda, dualarla arkandalar senin. Küçük bir de belli bir miktarda para geliyor size ailenizden.
Siz yardım kabul etmiyorsunuz ama maddi açıdan zorluk yaşıyorsanız bu yardım size gelecek. Aranızda eğer bir küslük, bir dargınlık varsa bakın bir uzlaşma, bir el sıkışma, bir kavuşma var. Güzel bir yıl, iyi değerlendirin. Mektup mu yazıyorsun birine, elinde bir zarf var ya da belki de mesaj yazıyorsunuz. O şekilde söyleyeyim. Lütfen gönderir misin o yazdıklarını? Elinde tutmanın sana bir faydası yok çünkü. 2022 yılında ne yazıyorsan, kime ne yazıyorsan, kime neyi göndermek istiyorsan gönder lütfen, çekinme. Çünkü şans, bolluk ve bereket var. İyilik ve güzellik var senin için. Yazdıklarını lütfen gönder. Kime göndereceksen o kişi yazdıklarından çok etkilenecek. Şu an bile bir karar aşamasında olduğunu görüyorum Kova burcu. Bu senin ilişkinle ilgili. Yaşadığın ilişkiyle, evliliğinle ya da sevgilinle uzun zamandır mı bu ilişkiyi yaşıyorsun? Aynı evi mi paylaşıyorsunuz? Çünkü aynı hane içerisindesiniz. Bununla ilgili bir karar vermek istiyorsun artık. Biraz sona gelmiş gibisin. Biraz yıpranmışsın, üzülmüşsün. Belki de bu ailen. Aynı evdesiniz çünkü. Çok büyük bir ayak izi var falınızda. Eğer şu an böyle bir karar alırsanız, hızlı karar alırsanız sonrasında üzülebilirsiniz. Yani bu evden ayrılmak, ailenizden ayrılmak ya da bu ilişkiyi bitirmek. Eğer yanlış karar alırsanız, düşünmeden karar alırsanız bir ay sonra bunun sonuçlarını yaşıyorsunuz. Lütfen düşünerek alın kararınızı. Çünkü çok hızlı karar aldığınızı görüyorum. Hızlı düşünceler içerisindesiniz. Çünkü eşikte duruyorsunuz. Her an her şeyi yapabilecek konumdasınız. Hayallerim var. Hayaller kuruyorsun. Az önce söylediğim bakın bir mektup demiştim ya, burada da çıkmış aynı şekilde. Kime ulaştırmak istiyorsanız ulaştırın lütfen. Belki yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, bilmiyorum. Ya da bir hobiniz de olabilir bu. Birçok kişiye ulaşacak bu. Lütfen şansınızı iyi değerlendirin.
Duygusal anlamda az önce de söylediğim gibi bazı yaralar alınmış, acılar çekilmiş. Ama 2022 yılında elinizdeki silgiyle bunu tamamen siliyorsunuz, tamamen uzaklaşıyorsunuz. Arslan çıkmış ama sizden böyle üstte, üst konumda eğer çalışıyorsanız sizden üst pozisyonda çalışan birisi bu. Yani resmi bir dairede mi çalışıyorsunuz ya da resmi dairede çalışan biri de olabilir bu. Bu kişiden size bir fenalık, bir kötülük gelebilir. Tanıyorsunuz bu insanı çünkü. Birini takip ediyorsun sen. Sürekli takiptesin. Ne yaptığıyla ilgileniyorsun. Ya da kimlerle görüştüğü ya da bilmiyorum artık. Neler yaptığını merak ediyorsun. Dürüst olmadığını düşünüyorsunuz. Bu takip ettiğiniz kişi kimse. Evet. Bakın az önce de söylemiştim arslan çıkmış diye. Yani bu insanı takip ediyor olabilirsiniz siz. Yani üstünüz, yöneticiniz dürüst olmadığından eminsiniz artık. 2022 yılında emin olacaksınız bundan. Eğer işinizde böyle kaygılar taşıyorsanız, sorun yaşıyorsanız lütfen plan yapın. Başarılı olmak istiyorsan, kariyerin için, ilerisi için işlerinize dört elle sarılmanız gerekiyor. Aksi halde arzulara ulaşamazsınız. Çalışmanız gerekiyor Kova burcu. Niyetinizle ilgili de mücadele etmeniz gerekiyor. Vazgeçmemeniz gerekiyor. Bakın bazı düşünceler var, fikirler var. Bunu hayata geçirmek istiyorsunuz. Ama sahip çıkamıyorsunuz ya da arkasında duramıyorsunuz. Lütfen şu an düşündüklerinizin arkasında durun. Ona sahip çıkın bu fikirlerinize. Çünkü sizin yolunuzu bulmanızı, yönünüzü bulmanızı sağlayacak. Yani geri adımda kalmamanız gerekiyor. Hep ileriye doğru hareket etmeniz gerekli. Sizinle kan bağı olan bir yakınınız bu sizin. Kardeşiniz, ablanız, abiniz, ya anneniz ya da babanız bilemiyorum ama Bir kağıt var önünüzde. Sizin kağıdı imzalamanızı istiyorlar. Bir anlaşma yapmak istiyorlar sizinle. Ve bu belgeyi imzalayacaksın. Kova burcu. İstemiyorsun aslında çok imzalamak ama imzaladıktan sonra bu yakınlarınızla ilgili yanlış düşünceye sahip olduğunuzu anlayabilirsiniz. Sizin iyiliğinizi istiyorlar. Kötülüğünüzü istemiyorlar. Elinde bir el feneri tutuyorsun. El fenerini kendine tutuyorsun. Ve kendine tuttuğun bu el feneriyle aslında kendini de fark ediyorsun. Neyi eksik yaptığını ya da nerede hata yaptığını fark ediyorsun 2022 yılında. Aslında kendine ışık oluyorsun. Şu an niyetin neyse, az önce de söylemiştim. Neyi istiyorsan ona yaklaş. Neye niyet ediyorsan ona yaklaş. Adım at. O zaman gerçekleşebilir. O zaman daha çok yaklaşabilirsin dileğine ve isteğine. Tabağınıza da bakalım. Bir şeyler zorlamayla dahi olsa ya çevren değişecek ya bulunduğun yerde bir değişiklik yapacaksın. Yapmak zorunda bırakılabilirsin. Çünkü şu an bulunduğun ev ya da çalıştığın yer ya da şehir ya da semt ya da ülke, o alanı terk ediyorsun. Bu alandan çıkabilirsin çünkü bavulun hazır. Bir değişiklik seni bekliyor. Güzel bir değişiklik. Eşinizden ayrı mısınız Kova burcu? Ya da evlenip ayrıldınız mı? Eski eşinizle ilgili özellikle sevgili Kova burcu size bir geri dönüşü olabilir. Ya da uzun zamandır görüşmüyorsunuz ama sizi şaşırtacak haberler var onunla ilgili, kendisiyle ilgili. Sizin değerinizi anlamış, kıymetinizi anlamış. Ben bu şekilde gördüm. Size bir dönüş var. Sizinle iletişime geçmeye çalışabilir.
Bakın şurada da çıkmış. Bulunduğunuz yerde, yaşadığın yer artık seni sıkmaya başlamış. Farklı bir çevreye gitmek istiyorsun. Zıt istikamette yol alıyorsun. Tam tersi bir şehir ya da bir ülke ya da tamamen farklı bir çevre. Her zaman bulunduğun bir, hatta dili bile farklı olabilir. Aynı ortamda olacaksınız bu insanlarla gittiğiniz yerde. Çünkü siz artık sizinle aynı düşüncelere sahip olmayan insanlarla aynı havayı solumak istemiyorsunuz Kova burcu. O yüzden de gitmek istiyorsunuz. İçiniz içinize sığmıyor. Bakın burada bir ağaç çıkmış. Lütfen ailenize güvenin. Eğer onlarla görüşmüyorsanız lütfen onları arayın. Aranızdaki sıcaklığı arttırın. O zaman bütün kapılar açılacak size. Sevgili Kova. Elinde bir kimlik var zaten senin ya da ehliyet, bilemiyorum. Sen elinden geleni yap. Bu elindeki kimliğinle, farklı kimliğinle, farklı çizdiğin yolda herkes seni kabullenecek. Ne yapıyorsan doğrusunu yapacaksın. Sadece isteğine, niyetine yaklaş ve olumlu düşün lütfen bu yıl. Evet sevgili Kova burcu, bir de bir şeyleri kaybetmekten korkuyorsun. Bu korkunun üstünden gelmen gerekiyor. Sevdiklerini mi kaybetmekten korkuyorsun? Bu ölüm korkusu ya da kaybetme korkusundan bir an önce sıyrılman gerekiyor. Düşüncelerimiz geleceğimiz olabilir. Buna dikkat. Bir de bir alışkanlığınızdan vazgeçmişsiniz. Hatta yakın bir zamanda bu alışkanlığınızı bitirmişsiniz. Kötü bir alışkanlıkmış. Size ve ailenize zarar veriyormuş. Çevrenize zarar veriyormuş ama iyi ki de bırakmışsınız bu alışkanlığınızı. Ama 2022'de lütfen tekrar geri dönmeyin. Buna dikkat edin. Bu yönde bazı zayıflıklarınız var. Tekrar başlama, bu kötü alışkanlığa tekrar dönme çabaları, dönme olayları, gelişmeler olabilir. Böyle bir karar alabilirsiniz. Lütfen Dikkat. Evet sevgili kova, İnşallah beğenmişsindir yorumumu, 2022 yorumumu. Beğendiysen beğen tuşuna basabilir, sevdiklerinle, dostlarınla, ailenle videolarımı paylaşabilirsin, yorum bırakabilirsin, kanalıma abone olabilirsin, çekilişe katılabilirsin dilersen. Bir kişinin doğum haritasını yorumlayacağım. Bir hediyem olacak. 50.000 aboneye ulaştık. Sizler sayesinde çok teşekkür ediyorum bu arada. Teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Kanalımda olduğunuz için, şu an beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için en önemlisi. Kendinize iyi bakın efendim. Esen kalın, sağlıklı kalın.